Bu kızla evleneceksin diyor. Onunla evlendiğin anda bu işi çözerim diyor. Sana hakkımı helal ederim diyor. Adam yapma etme bak bir elmanın ısırığıdır şudur budur olmaz. Bunu yapacaksın. Bulmuş bir ya veli ya deli onu çözecek. Tamam diyor. Adam kadını görmeden nikahlanıyor. O ev sahibi öyle göstermeden nikahlıyor. Daha sonra tam odaya girecek eşi orada. Odaya girmesiyle çıkması bir oluyor bu adamın. Elmayı ısıran adamın. O yaşlı adam ev sahibi soruyor kızın babası. Ne oldu niye çıktın diyor. Vallahi diyor içerideki kız senin anlattığın kız değil. Sen bir elma için başıma neler açtın. Bir de yanlış kızla evlenirsek sen bizi bırakmazsın diyor. Sen dedin ki kız kördür. Kız sağırdır, kız topaldır. Vallahi içerideki kız ay parçası diyor. Diyor ki ben dedim ki kızım kördür, harama bakmamıştır. Kızım sağırdır, harama sağırdır. Kızım topaldır, harama yürümemiştir. İşte o hassasiyetten doğan insana İmam-ı Azam Ebu Hanife demişler rivayetlerde. Böyle çocuk mu istiyorsun? Nasıl yaşaman gerektiğini ortada. O yüzden sen çocuğu terbiye etmeyi bırak. Sen kendini terbiye edersen o aynada da senin o kıyafetin